Selam arkadaşlar. Bu akşam da sizler için hazırlamış olduğum üst bölgeyi çalıştıracak antrenmanı göstereceğim. Hadi beraber başlayalım. Yine bir önceki videomda da bahsettiğim gibi çömelerek dumbbelllarımı yerden aldım. Ben yine 5 kilo kullanacağım. Siz istediğiniz ağırlığı seçebilirsiniz. Evet, kocaman nefes. Ben yine yandan göstereyim. Kollarımın da açısını görün. Her zaman ben bir bacağım arkada bir bacağım önde çalışıyorum kol. Çünkü yan yana bacaklar durduğu zaman hani şiddete göre, yaptığım hareketin şiddetine göre dengemi kaybedebilirim. O yüzden size de tavsiyem bir kolum önde bir kolum arkada olursa daha mantıklı olacak. Şöyle yerimi ayarlayayım. Kocaman nefes. Bunları kollarımı öne doğru getirdim. Son 5, 3 ve 1. Yavaşça kocaman bir nefes aldım. Dumbbellları yere bırakıyorum yine çömelerek. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz benim sol kolum zorlanıyor yaparken. Çünkü sol kolum bilek güreşinde kırıldığı için hala yeterince sağdaki kolum kadar gücü toplamış değil. Şimdi lastiği aldık. Dumbbellların ağırlığını birazcık kollar yesin. O yerken biz de burada hareketi yiyelim. İsterseniz şu şekilde tutun. İsterseniz bu şekilde tutun. Nasıl isterseniz. Yani nasıl tuttuğunuzun pek bir önemi yok. Ama bu kolumuz kesinlikle teprenmeyecek arkadaşlar. Kocaman nefes aldım. Sol kolum yerine dururken sağ kolum yavaşça çapraza doğru kalkıyor. Kocaman nefes. Onu da bıraktım. Yavaşça aynı hareketi diğer kol için de yapacağım. <laughs> Evet, bu kolum zorlanıyor. 3, 2, 1. Kocaman bir nefes aldım. Üst kol, arka kol, özellikle de sırtım yeterince aktif hareketi yaparken zaten fazlasıyla göreceksiniz. Kocaman bir nefes aldım. Yavaş yavaş isterseniz bir tık daha sırtı çalıştıralım. Ben şöyle tutacağım, sonra döneceğim. Siz isterseniz hatta farklı bantlarla da yapabilirsiniz. Yani daha kalın da kullanabilirsiniz istiyorsanız. Ama ben Orta şiddetteki lastiğimi aldım. Kollarımı öne doğru yandan göstereyim. 2 ve 1. Yavaşça bıraktım. Kocaman nefes. Yine emin olun üst kol çok aktif bir şekilde çalışıyor. Yanıyor hatta. Sırtta minik minik hissediyor. Göğsümüzün arkasındaki yağlar için ideal. Evet, bandımızı yerine aldık. Kocaman bir nefes. Sadece zaten emin olun ki kollara yükleme yaptığımız için alt vücut kesinlikle stabil kalıyor ve bizi ayakta tutan da o. O yüzden elimizden geldiğince çok fazla mızmızlanmadan, hareketlere çok ara vermeden devam etmeye çalışalım. Yavaşça yine çömeldim. Dumbbell'ları aldım. Kocaman bir nefes. Yine bir bacağım arkada, bir bacağım önde. Kocaman nefesimi aldım. Siz yine istediğiniz ağırlıklarla yapabilirsiniz. Sol kolum yavaş yavaş zorlanıyor. Sağda tık yok ama sol kol çok etkileniyor. 2, 1. Kocaman nefes aldım. Yavaşça dumbbell'ı bıraktım. Arkadaşlar bu arada ben daha öncesinde antrenman yapıp ısındığım için tabii ki ısınma hareketleri göstermedim. Ama elinizden geldiğince kol hareketlerini yaparken özellikle de şiddetli ağırlıkla yapacaksınız. Mutlaka şöyle parmak uçlarını terste, düzde, önde ve geriye doğru iyice ısıtmayı unutmayın. Kocaman nefes aldık. Aldık dumbbell'ları tekrar. Kocaman bir nefes. Hafif bir şekilde şöyle göstereyim, beni görün. Hafifçe kalçayı kırdım. Kalçam geride. Dizleri de hafif kırdım. Kalça geride. Kocaman bir nefes aldım. Göğüs hizasına kadar çekiyorum. Ve 10. Kocaman nefes. Yavaşça bıraktık. Arkadaşlar özellikle de hareket aralarında çok uzun süre dinlenmemeye dikkat edersek geçişler hem daha sağlam olmuş olur hem de vücut soğumadan hareketi tekrardan kazanmış oluruz. Çünkü uzun süre dinlenmeye aralık verirseniz, dinlenmeye çok uzun süre ayırırsanız bu sefer vücut soğuyacağı için sakatlanma riski yine maalesef ortaya çıkar. O yüzden elimizden geldiğince çok dinlenmiyoruz. Kocaman bir nefes aldık. Son hareketimizle devam. Bandımızı aldık. Arkadaşlar.
Ben isterseniz şununla göstereyim. Sizin için bir tık daha kolay olsun. Çünkü o çok daha zor oluyor ya da şimdi yaparken çok uğraşmayalım. Arkamı döndüm. Arka kol için. Lastiği isterseniz bir tarafından ucundan tutarken diğer tarafından parmağınızı geçirerek kullanabilirsiniz. Sorun yok. Ama ben kısa tutacağım. Bir elim kuyruk sokumumda sabit dururken diğer elimle yukarıya doğru kaldırıyorum. 2, 1. Kocaman bir nefes aldım. Şimdi üstteki kolum sabit kalacak. Aşağıdaki kolumu aşağıya doğru çekeceğim. Biraz daha kısaltabiliriz. Evet. Yavaşça bıraktım, kocaman nefes. Arkadaşlar diğer kolu öne doğru dönerek göstereceğim. Çünkü ön tarafta da dikkat etmemiz gereken hususlar var. Arkaya aldım. Ha, hayır, tam tersi kolumdu. <laughs> Evet, arkaya aldım. İstediğim kadar küçülttüm lastiği. Aşağıdaki kolumun elinin yüzeyi kuyruk sokumunda duruyor. Diğer elim yukarıda. Dikkat ederseniz kolum şöyle şöyle ön arkaya doğru gidip gelmiyor. Dirseğimden yukarısı tamamıyla sadece oynuyor arkadaşlar. Arkada alttaki kol zaten sabit ve şöyle durmayalım. Yavaşça çene yukarıda. 3, 2 ve 1. Yavaşça bıraktım. Kocaman nefes. Harika, sol kolum <laughs> sağ koluma göre kesinlikle daha çok hissediyor. Güçsüz olduğu için. Arkadaşlar çenemizi şöyle hiçbir zaman gömmeyelim. Biliyorsunuz mekik hareketlerinde de özellikle bunu belirtiyoruz sık sık. Çünkü gıdamızın çıkmasını istemeyiz. Yine yukarıdaki kolumuzu başımızın arkasına yasladık. Gücü ondan alıyoruz. Kocaman nefes. Çene yukarıda. Biraz daha kısaltayım.
Son 2, 1. Yavaşça bıraktım, kocaman nefes. Ah, arkadaşlar gerçekten güçsüz olan kolunuzdaki acıyı benim kadar hissedeceksiniz. Size o kadar söyleyeyim. Rahatlatmak için küçük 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 masajlar yapabiliriz. Elimizden geldiğince hareket açısı devam ediyor. Akışlar birbirine bağlantılı bir şekilde devam ederken lütfen 20 ile 30 dakika arasında hareketleri uzatarak, setleri uzatarak devam etmeye çalışın. Çünkü biliyorsunuz yani yağlar öyle birdenbire gelen şeyler değil. Uzun sürelerde onlara sahip olduğumuz için maalesef kurtulabilmek de bir o kadar uzun sürüyor. O yüzden 3, 5, 10 demeden elimizden geldiğince nefesimizin yettiği kadar uzun tutmaya çalışıyoruz. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.